Fatma Cağlı diyelim Sayın Valim.
Şeyi buraya mı aldık şeyi? Kokarca buraya mı aldın? He.
Evet. Bir tane daha vardı.
Var, canlı da var.
Tamam.
Şuraya koyalım.
Durumun nerede bunun?
Fenomen ben de abi. Ben onu buraya asayım.
Ha, onun da mı kokusu var?
Bu beyaz ne?
Toplanmadığı için Yerden toplanıyor.
Yerden toplanıyor.
O çok daha verimli. Fındık oluyor, dökülüyor, hiç dala dokunmuyorsun.
Şey mi? İnsan gücüyle mi?
Yiyor mesela gençler geliyor, ayağının altına alıp bu fındığın her dalında lif vardır, lif, insan lifi gibi. Bu
Bu bahçeden bir zarar. Bu da yine kahverengi.
Şu mu?
Evet, bu küçük dönemde vurmuş, kurutmuş. Bunlar da kuruyacak Sayın Valim.
Hı hı.
Şey, bu Emdi yapmış.
MD yapmışlar.
Galarsıyla mücadele için bıraktığımız tomris böceklere çok benziyorlar. Akrabalıkları var mı onların böyle?
Akrabalıkları yok efendim ama gene bu doğal düşmanların hepsi aynı büyüklükte, aynı performansta çalışıyor.
İlimiz endüstriyel tarım memleketi. Mülki coğrafyamızın neredeyse 1/4'ünde 672 bin dekarlık alanda biz fındık tarımıyla uğraşıyoruz. Ülkemizde ilki 2018 yılında görülen Uzak Doğu, Çin, Tayvan menşeili kahverengi kokarca denilen bir zararlı söz konusu. Kahverengi kokarca dediğimiz en halk tabiriyle fındığın özünü sömüren, kalitesini düşüren ve günden güne ağaçlarda kurumaya sebep olan bir çeşit zararlı türü. Hastalığın ilk tespitinden itibaren Tarım ve Orman Bakanlığımız bu konuda biyolojik mücadeleyi nasıl yapabileceğimiz noktasında araştırmalara başlamıştı. Tarım Orman Bakanlığımızın araştırma enstitülerinde kahverengi kokarcayla mücadele noktasında şu anda elimde görülen samurai diye adlandırdığımız bir olumlu, faydalı böcek türü geliştirildi. Kahverengi kokarca günlük 30 kilometre yol alabilmekte. 3 yıl içerisinde ise Bir çiftten 30 bin çifte kadar üreyebilmekte. Yani asimetrik bir hızda çoğalmakta ve de günden güne tüm dünyamızı işgal edebilecek bir riski barındırmakta. Kahverengi kokarca sadece fındığımıza zarar vermemekte, onun üzerinde bölgemizde yetiştirdiğimiz meyve ve sebze türünü de zararlı hale getirmekte, özünü emmekte, faydasız, verimsiz hale getirmekte. Dünden itibaren biz Düzce'de salımlarına başladık. Kısmet olursa bugünkü salımlarla beraber 7 ilçemizde ve merkezimizde 8000 samuray arısını doğaya bırakacağız. Samuray arısının özelliği nedir? Samuray arısı kahverengi kokarcanın yavru bıraktığı lavralara gitmekte, yuvalanmakta ve oradaki yeni türeyebilecek, çoğalabilecek kahverengi kokarcaları imha etmekte. İnşallah 2 yıl içerisinde doğadaki doğal dengeyi samuray arılarının kahverengi kokarca ile yapacağı mücadeleyle sağlayacağımıza inanıyorum. Bu noktada tüm vatandaşlarımızı Tarım Teşkilatımızın, Tarım Orman Bakanlığımızın uyarılarına karşı can kulağıyla duyarlı olmaya davet ediyorum. Yavaş yavaş nasip olursa fındığımız da olgunlaşmaya başladı. Ağustos'tan itibaren Düzce'de herkesin fındık telaşı başlayacak. Bol ve bereketli bir rekolte dönemi diliyorum.